Merhaba arkadaşlar, matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle integralle alakalı alıştırmaları çözeceğiz. Geçen dersimizde birkaç soruyu çözmüştük arkadaşlar. Gelin kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ilk üç soruyu çözmüştük. Dördüncü soruda kalmıştık. Yine de ben size birinci soruyu tekrar çözeyim hatırlatmak açısından. İntegral altı x kare. altı x karenin integrali neydi hatırlayın. X'in kuvvetini bir artırıyordum ve x üzeri üç oluyordu. Tekrar üçe bölüyordum ve başında da altı vardı. Eksi aynı şekilde dört x kare bölü iki olur. Artı üç x artı c olur. Buradan da düzenleme yaparsam altı ile üçü sadeleştirirsem iki x küp eksi iki x kare artı üç x artı c olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, hatırlatma yaptım arkadaşlar. Şimdi geçiyorum dördüncü soruma. Evet, dördüncü sorumda bakın ne var? İntegral x küp artı yirmi yedi bölü x artı üç dx var. Dikkat ettiyseniz x küp artı yirmi yedi nedir? Küp açılımıdır. Yani bu yirmi yedi de üçün küpü demek biliyorsunuz. Dolayısıyla ben e, küp açılımını yaparsam integral x artı üç çarpı x kare eksi üç x artı dokuz olur. Bölü x artı üç dx olur. Buradan x artı üçler sadeleşir. Ne kalır? X kare eksi üç x artı dokuz dx kalır. Bunun da integralini alırsam arkadaşlar ne olur? X üzeri üç, evet, x üzeri üç bölü üç eksi üç x kare bölü iki artı burası da ne olur? dokuz x artı c olarak bulunur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçiyorum sonraki soruma. Geldim beşinci soruma. beşinci soruma bakıyorum. Ne demiş beşinci sorumda? X küp eksi iki x kare artı bir bölü beş x üzeri beş demiş. Ben arkadaşlar bunu şöyle yazabilir miyim? X küp bölü beş x üzeri beş eksi iki x kare bölü beş x üzeri beş e, artı bir bölü beş x üzeri beş dx. Bunları düzenlersem arkadaşlar ne olur? İntegral burada ne kalır? bir bölü beş bir bölü beş x üzeri eksi iki eksi iki bölü beş x üzeri eksi üç Artı bir bölü beş x üzeri ne olur? Eksi beş mi olur arkadaşlar? Ben burada bir bölü beşler ortak. bir bölü beş parantezini alıp integrallerini alayım. Bakın x üzeri eksi ikinin integrali nedir? Üzerini bir artırırsam x üzeri eksi bir bölü bir. Eksi bir. Eksi buradan iki x üzeri eksi iki bölü eksi iki artı buradan da x üzeri eksi dört bölü eksi dört olur arkadaşlar. Artı c. Burada düzenleme yaparsam hem eksi bir bölü beşi dağıtayım arkadaşlar. bir bölü beşi dağıtıyorum. Eksi bir bölü x üzeri bir. Yani beş x olur değil mi arkadaşlar? Şöyle. Sonra eksi, şurada eksi eksi artı yapar biliyorsunuz. Artı e, bir bölü ne olur? beş x kare olur. Artı e, burada eksi yapar. Eksi buradan da bir bölü dört kere beş yirmi x üzeri dört artı c olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum sonraki soruma. Ekranımı biraz yukarı kaydırıyorum şöyle arkadaşlar. Hangi soruda kaldım? altıncı soruda kaldım değil mi arkadaşlar? altıncı soruyu çözüyorum. Evet. altıncı sorumda ne demiş altıncı sorumda? X kare artı iki bölü üçüncü kökten x küp artı altı x artı bir. Ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? İntegral x kare artı iki çarpı, bunu da şöyle yazıyorum. X küp artı altı x artı bir üzeri eksi bir bölü üç dx yazabilirim. Değil mi arkadaşlar? Bakın burada neye bakıyordum hatırlarsanız hemen. Bakın buranın türevine bakıyordum. Bakın şuranın türevi nedir? üç x kare artı altıdır. E burada üç x kare artı altı yok. O zaman ben bunu üç ile çarparsam olur. Yani şöyle yazabilir miyim? İntegral bir bölü üç. Burayı üç x kare artı altı diyebilirim. Çarpı x küp artı altı x artı bir eksi bir bölü üç olur. Bakın buranın türevi, bakın içeri buradaki parantez içindeki x küp artı altı x artı birin türevi üç x kare artı altı demek. Evet arkadaşlar, artık türev alabilirim. bir bölü üç ne yazacağım ben şimdi? X küp artı altı x artı bir üzeri eksi bir bölü üçe bir eklersem ne olur arkadaşlar? Ne olur? iki bölü üç mü olur? Evet. iki bölü üç e, bu artı c. Evet, burada düzenleme yaparsak arkadaşlar bir bölü üç ne olur arkadaşlar? Şöyle üçüncü kökten x küp artı altı x artı birin karesi artı c olarak bulurum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet.
Geçiyorum yedinci soruma. Evet, yedinci sorumda ne demiş? Bakın ne var burada? üçüncü kökten x kare artı iki bölü üçüncü kökten x var. Yani bunu şöyle yazıyorum arkadaşlar. İntegral burası x üzeri iki bölü üç artı iki bölü burası da x üzeri bir bölü üç dx oldu. Buradan ayrı ayrı bölme işlemi yaparsam x üzeri iki bölü üçü x üzeri bir bölü üçe bölersem x üzeri bir bölü üç kalır. Değil mi arkadaşlar? Artı burası ne olur? iki çarpı x üzeri eksi bir bölü üç dx olur. Şimdi integral alabilirim. İntegral alırsam x üzeri dört bölü üç olur burası. Artı burası da iki x üzeri iki bölü üç. Tabi şurada iki bölü üç olacak. Burada da dört bölü üç olacak değil mi arkadaşlar? Yanlış yazmayalım. Paydalarını yazmayı unuttuk. Eşittir. Bunları da düzenlersem üç bölü dört üçüncü kökten x üzeri dört artı burası ne yapar arkadaşlar? Burası da üç yapar değil mi arkadaşlar? üç kaçıncı kökten yine? üçüncü kökten x kare artı c olur. Evet. Geçiyorum sonraki soruma. Geldim sekizinci soruma. sekizinci sorumda ne demiş arkadaşlar? İntegral dx bölü beşinci kökten x kare artı on altı x artı altmış dört. Hemen arkadaşlar bakın. Burada dikkatimi çeken şu var. Bakın burada dikkatimi çeken. Bakın burası tam kare bir ifade. Neyin tam karesi o? Dx beşinci kökten. Bu ne demek arkadaşlar? X artı sekizin karesi demek. Peki ben bunu da şu şekilde yazamaz mıyım arkadaşlar? Şöyle integral x artı sekiz üzeri eksi iki bölü beş dx diyebilirim. Buradan da artık integral alırsam arkadaşlar x artı sekiz üzeri eksi iki bölü beşe bir eklersem arkadaşlar eksi iki bölü beşe bir eklersem beş kere bir beş, x çıkarsa üç bölü beş olur. Bölü üç bölü beş artı c. Buradan da tekrar düzenlersem beş bölü üç x artı sekiz arkadaşlar. Kaçıncı kökten? Ee, beşinci kökten neyi olur? Küpü olur değil mi arkadaşlar? Artı c olur. Evet arkadaşlar, geçiyorum sonraki soruma. Evet, şöyle sayfamı sağa kaydırdım. Bakın dokuzuncu sorum burada. Gelin dokuzuncu sorumu çözeyim. Evet, çözüyorum dokuzuncu sorumu şuraya. Ne demiş? İntegral. Hemen bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? Şöyle yapabilir miyim? Ben yedinci kökten. Bakın burayı x üzeri yedi parantezine alsam. Evet, şurası yedi. Şöyle düzelteyim arkadaşlar. X üzeri yedi parantezine aldım. Burası iki x kare eksi üç olur.
Buradan arkadaşlar x üzeri yedi karekök dışına çıkabilir. E çünkü yedinci köktendi. Yani bu da ne demek? İntegral, integral ne olur? X olur. Burası da iki x kare eksi üç üzeri bir bölü yedi olur. Hemen bakıyorum bakın. Buranın türevini alsam dört x yapar. E burada x var. O zaman şöyle yazayım arkadaşlar. bir bölü dört integral dört x iki x kare eksi üç üzeri bir bölü yedi. Bakın şimdi oldu. Evet, burada dx var. Dx'lerini yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Dx. Artık integralini alabilirim. İntegralini alırsam da ne olur? bir bölü dört. Burası nedir? iki x kare eksi üç artı bir dersem arkadaşlar üstüne sekiz bölü yedi olur. Artı bir ile topladım. Bölü sekiz bölü yedi olur. Evet. Burada da düzenleme yaparsam tabi burada artı c var. Burası da ne olur arkadaşlar? yedi bölü otuz iki. Sonra arkadaşlar yedinci kökten, evet yedinci kökten iki x kare eksi üç üzeri sekiz artı c olarak bulurum. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum sonraki soruma. Geldim onuncu soruma. onuncu soruma bakıyorum. İntegral üç x kare artı bir bölü kök x dx demiş. Evet, bu integral daha kolay sanki arkadaşlar. Şöyle yaptım, integral üç x kare artı bir bölü kök x ne demek? X üzeri eksi bir bölü iki dx demek. E burada integral alabilirim. Hemen integralini alırsam burası üç x küp bölü üç artı burası da x üzeri bir bölü iki bölü bir bölü iki artı c olur. Burayı da düzenlersem bakın üçler sadeleşir. X küp artı iki karekök x artı c olarak bulunur. Evet, geçiyorum sonraki soruma. on birinci soruma bakıyorum. Bakın burada bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakın burada dx var ama burada y'li ifadeler var. Yani bu ifadeler, yani şöyle y dx bölü on dokuz eksi iki y kare üzeri bir bölü üç demiş. Bakın burada y bölü on dokuz eksi iki y kare artı üzeri bir bölü üç sabit sayı. Dolayısıyla sabit sayıyı direkt dışarıya alabilirim. Yani şöyle diyebilirim. Y bölü on dokuz eksi iki y kare üzeri bir bölü üç demiş. Şunu da şöyle üçüncü kökten yazsam olur arkadaşlar. İntegral dx demek. Artık çok kolay işim. İntegralini alırsam da y bölü üçüncü kökten on dokuz eksi iki y'nin karesi çarpı x artı c. Evet, geldim on ikinci soruma. Demiş ki integral x üzeri dört eksi on altı bölü x artı iki dx demiş. Hemen bakıyorum. Yukarıda iki kare farkı var. Pay kısmında iki kare farkı. Yani x üzeri dört eksi on altıyı ben şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? X kare eksi dört X kare artı dört bölü x artı iki dx. Tekrar arkadaşlar ne yapabilirim ben bunu? Şu x kare eksi dördü de ayırırım. X eksi iki çarpı x artı iki x kare artı dört bölü x artı iki dx olur. Buradan x artı ikileri sadeleştirirsem ne kalır arkadaşlar? X eksi iki çarpı x kare artı dört dx olur. Evet, şunları eşittir koyalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar tekrar dağılma özelliği uygulayıp şöyle yazabilir miyim burayı, bu ifadeyi? Ne olur arkadaşlar? X küp artı dört x eksi iki x kare eksi sekiz dx olur. Artık bunun da integralini alırsam x üzeri dört bölü dört artı dört x kare bölü iki art eksi, şurası eksi olacak, eksi iki x üzeri üç bölü üç eksi sekiz x artı c olur. Evet, burada son bir düzenleme yapabilirsiniz. Çünkü burada sadeleşen bir ifade var. Yani şöyle yazabilirim. X üzeri dört bölü dört artı iki x kare eksi iki x küp bölü üç eksi sekiz x artı c olur. Evet, geçiyorum sonraki soruma. Geldim on üçüncü soruma. on üçüncü sorumda demiş ki integral e, üçüncü kökten x eksi bir bölü üçüncü kökten x dx demiş. Ben bunu hemen şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? Şöyle yazabilirim değil mi arkadaşlar? Şöyle derim. İntegral burası x üzeri bir bölü üç eksi burası da x üzeri eksi bir bölü üç dx. Şimdi integrallerini alabilirim. İntegrallerini alırsam eşittir x üzeri bir bölü üçün integrali ne olur? X üzeri üstünü bir artırdım dört bölü üç bölü dört bölü üç oldu. Eksi x üzeri bir artırdım. X üzeri iki bölü üç bölü şu üç arkadaşlar. iki bölü üç olur artı c. Buradan da düzenlersem ifadeyi üç x üzeri, hatta şöyle yazabilirim değil mi arkadaşlar? Üçüncü kökten x üzeri dört bölü dört eksi burası da ne olur? üç sonra arkadaşlar üçüncü kökten x kare bölü iki artı c olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, geçiyorum sonraki soruma. Evet, geldim on dördüncü soruma. on dördüncü sorumda demiş ki integral e, beşinci kökten bir eksi üç x'in karesi dx demiş arkadaşlar. Buradan hemen ben bunu şöyle yazabilir miyim? Ne diyebilirim? bir eksi üç x üzeri iki bölü beş dx derim. Bakın yine burada bakıyorum. İçinin türevi eksi üç yapar. Burada eksi üç yok. Ee, çarpım durumunda bir eksi üç olması lazım. O zaman şöyle yazıyorum. Şöyle yazabilir miyim? Eksi bir bölü üç. bir eksi üç x. Şurada integralim var. üç x üzeri iki bölü beş çarpı eksi üç dx derim. Oldu mu arkadaşlar? Şimdi integralini alırsam eksi bir bölü üç. Burası bir eksi üç x üzeri iki bölü beşe, iki bölü beşe bir eklersem yedi bölü beş olur. Artı c olur. Burayı da düzenlersem eksi bir bölü üç beşinci kökten bir eksi üç x üzeri yedi artı c olur. Evet, geçiyorum sonraki soruma. Evet, ekranı biraz yukarı kaydırayım arkadaşlar şöyle. on beşinci sorumu çözüyorum. on beşinci sorum demiş ki integral x kare çarpı, bunu şöyle yazsam x küp artı dört üzeri bir bölü iki yazsam olur değil mi arkadaşlar? Bakın burada yine bakın burada yine içinin türevi üç x kare. üç x kare olması için şöyle yazıyorum. bir bölü üç integral üç x kare x küp artı dört üzeri bir bölü iki dx. Evet, buraya dx yazmayı unutmuşuz yukarıya, onu da yazalım. Bakın artık integral alabilirim. Çünkü üç x kare var. Ee, buradaki parantez içindeki ifadenin türevi. O zaman hemen şöyle yazıyorum. bir bölü üç x küp artı dört üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki olur. Evet, burada da düzenleme yaparsam arkadaşlar ne olur burası? iki bölü dokuz. Ee, burası ne olur? Karekök x küp artı dördün küpü olur. Artı c. Evet, şurada da artı c olacak. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum son soruma. Evet, on altıncı sorumu çözüyorum arkadaşlar. on altıncı sorumu. Buradan integral x, burada x üzeri e, karekök x küp nedir arkadaşlar? X üzeri iki bölü pardon x üzeri üç bölü iki artı dört dx olur. Buradan düzenlersem, dağılma özelliğini uygularsam yani arkadaşlar şöyle x ile x üzeri üç bölü ikiyi çarparsam x üzeri ne yapar? beş bölü iki yapar. Artı dört x dx olur. Burada integral alırsam x üzeri yedi bölü iki bölü yedi bölü iki artı burası da dört x kare bölü iki artı c olur. Düzenlersem burayı da arkadaşlar ne olur? iki bölü yedi değil mi arkadaşlar? iki bölü yedi karekök x üzeri yedi artı burası da iki x kare artı c olur.
Evet arkadaşlar, sorularımızı çözdük. E, dersimizi burada bitiriyoruz. Dersimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.